Daha önceki videolarımdan birinde Thargoid Interceptor Bobblehead adında bir ünitenin ne işe yaradığını bilmediğimi söylemiştim. Thargoid Interceptor Bobblehead adı altında bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hatta ben bu üniteyi Thargoidlere karşı kullanılacak bir şey olarak düşünmüştüm. Gemiye taktığımız zaman daha iyi savaşabileceğimizi. Öyle bir şey değilmiş. Ne olduğunu size şimdi göstereyim. Çok basit bir şeymiş. Liverimize girelim. Gemimize bu şekilde tıklayalım. Burada gemimiz duruyor. Şurada kokpite takılan üniteler var. Kokpitimizin neresine takacağımızı burada belirliyoruz. Ben bakayım. Şu bire. İşte burada. Thargoid Interceptor. Bir adet daha var. Bu da kafasını sallayan Melee Pilot Bobblehead diye geçiyor. İşte almış olduğumuz nesne Interceptor Bobblehead bu. Tıkladığımız zaman burada aktif duruma geçiyor. İşte şurada. Dur bakalım hareket ettiğimiz zaman nasıl bir aktifleşme gerçekleşiyor. Fazla bir şey gerçekleşmedi. Sallanır dedim ama sallanmadı. Orada öylece duruyor. Süs, gemi içi süsmüş meğersem. Bunu da böylece öğrenmiş olduk.